Antalya Hayvanat Bahçesi'nde yıldırım çarpması sonucu yaralanan ve tedavi edilirken yaşamını yitiren aslan kadavra olarak Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesine bağışlandı. Antalya'dan getirilerek Veteriner Fakültesinde soğuk hava deposunda bekletilen aslan bugün ilk kez öğrenciler tarafından çıkarılarak eğitim amaçlı kullanıldı. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Özcan Özgel eğitim materyali olarak kullanılan aslan hakkında öğrencileri ve basın mensuplarını bilgilendirdi.
Evet arkadaşlar, bu aslanı ne zaman geldiğini biliyor muyuz?
Bir sirkle birlikte gelmiş galiba.
İki, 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 efendim?
Bir tane sirkle birlikte bir aslan gelmiş yani.
Sirk? O, yok, bu Ant- Antalya, Antalya'dan geldi bu hayvan.
Buraya sirk gelmeyecek mi?
Ee, Antalya Hayvanat Bahçesi'nde e, yıldırım çarpması sonucu rahatsızlanmış. Daha sonra bir tedavi görmüş.
Aslanın anatomi ana bilim dalında eğitim materyali olarak kullanacağını dile getiren Özgel şöyle konuştu.
Antalya Hayvanat Bahçesi'nde yıldırım çarpması sonucu rahatsızlanan ve tedavi gören aslan e, öldükten sonra veteriner fakültesine bağışlanmıştır. E, veteriner fakültesine alınan bu aslan e, anatomi anabilim dalı tarafından eğitim materyali olarak kullanılmak amacıyla öncelikle iç organların incelenmesi ve iskeletlerin çıkarılarak, e, kemiklerin çıkarılarak iskelet olarak değerlendirilmesi düşünülmüştür. İlk defa e, fakültemize böyle bir aslan geliyor. E, o yüzden de hepimiz öğrencilerimizle birlikte e, şeyiz, meraklıyız içine neler, nelerle karşılaşacağımız konusunda. İskeletini çıkaracağız. Önce kemiklerini kaynatacağız, iskeletini çıkaracağız. Daha sonrasında e, bu iskeleti aynı hayvanın formatında hazırlayıp iskelet olarak değerlendireceğiz.
Bir müze oluşturulacak mı?
Müzemiz e, yavaş yavaş oluşturuluyor. Başka hayvanlarla ilgili olarak yaptığımız hayvan iskeletler de var. E, bunları da daha ilerleyen dönemde sizlerle paylaşmak isteriz.